Kanalıma hoş geldiniz. Gül Hatun'la kışlık hazırlıklar devam ediyor. Siyah erik reçeli yapıyoruz bugün. üç kilo erik aldım. Sirkeli suda beklettim. Bir güzel yıkadım. Suyu çekilen erikleri küçük küçük doğradım. Akşamdan üzerine şeker döküp sabaha kadar beklettim. Sabah da ocağa koyup kaynatmaya başladık. Kaynayan reçelim yaklaşık kırk beş dakika kaynadıktan sonra çeyrek limon sıktım. Ben limon tuzu yerine limon kullanıyorum. Şekerim de yaklaşık bir kiloydu. Çok tatlı sevmediğimiz için. Sonra blenderla bir güzel bunu ezdim. Kabuklarını ben ayıklamadığım için blenderla eziyorum. Blenderdan geçirince marmelat gibi oluyor. Çocuklar daha çok seviyor. Reçelim hazır. Biraz daha kaynattıktan sonra kavanozlara koydum. Sıcak sıcak. Denemek isteyenlere afiyet olsun. Ben reçelimi böyle yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Çok şekerli de sevmiyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere.